Üsküdar Belediyesi, 2024-2025 Eğitim Öğretim Dönemi için ilçede ikamet eden ilköğretim ve lise öğrencilerine nakdi olarak kırtasiye ve giysi desteği yapacak. Üsküdar'da ikamet edip devlet okulunda öğrenim gören ihtiyaç sahibi ailelerin ilköğretim ve lise çağındaki çocuklara okul döneminde kırtasiye ve okul giysisi desteğinde bulunulacak. Başvuru sırasında E-Devlet üzerinden nüfus kayıt örneği, İBAN bilgisini gösteren belge, öğrenci belgesi teslim edilecek. Yapılacak incelemelerin ardından kriterlere uygun hanelerde öğrencilerin ebeveynlerinin hesaplarına bir defaya mahsus 4500 lira kırtasiye ve okul giysisi desteği yatırılacak. Başvurular belediyenin resmi internet sitesindeki online başvuru formunun doldurulmasıyla alınıyor. Başvuru koşulları şöyle: 3294 sayılı kanun kapsamında ihtiyaç sahibi olup hane içinde kişi başına düşen aylık geliri net asgari ücretin 1/3'ünden, 2024 yılı için 5667 TL 37 kuruş, az olan haneler ilköğretim ve lise çağındaki çocuklara kırtasiye ve okul giysisi desteği kapsamında değerlendirmeye alınacaktır. Hanede birden fazla ilköğretim ya da lise çağında öğrenci bulunması durumunda destekten yalnızca bir öğrenci yararlanabilecektir. Başvuru sırasında evrakların eksiksiz yüklenmesi ile yapılan incelemede kriterlere uygun olduğu tespit edilen vatandaşların başvuruları kabul edilecektir. Yüklenen belgeler ve beyan edilen bilgiler doğrultusunda sıralamayı belirlemek üzere kriterler üzerinden puanlama yapılacaktır. Yapılan puanlama sonucunda öncelikli hanelerde sıralamaya göre sosyal inceleme gerçekleştirilecek. Sosyal inceleme sonucu kriterlere uygun hanelerde öğrencilerin ebeveynlerinin hesaplarına bir defaya mahsus 4500 TL kırtasiye ve okul giysisi desteği yatırılacaktır. Başvurular 27 Eylül 2024 ile 13 Ekim 2024 tarihleri arasında yapılacak. Başvuru yapabileceğiniz linki videonun açıklamalar kısmında görebilirsiniz. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve videoyu arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın.